Müslümanlar eskide gibi, tarihteki gibi yekpare olsalardı, birlik içinde hareket etselerdi, kardeşliğin sırrına varsalardı, bu zulümler, bu sıkıntılar olur muydu? Olmazdı. Kurtuluş da yine birlik ve beraberliktedir. Bana ne canım, bana değmeyen yılan bin yıl yaşasın tarzında bir hava içerisine girersek, bu münafıkça bir cümledir, münafıkça bir düşüncedir, münafıkça bir davranıştır. Müslümanlığa sığmaz. İnsan kurtulamaz ahirette. Bu vebalden kurtulamaz. Zaten insan bu düşünce içerisinde olacak olursa unutmayacak ki sıra ona da gelecek. Yani dün Afganistan'a girmişler ya da Irak'a girmişler tek tek. Efendim Suriye'ye girmişler, girdikleri yer kan gözyaşı gırla gidiyor. Bahaneleri çok. Efendim işte şunun için, efendim bunun için, demokrasi için falan hep geç. Bunlar hep orayı karıştıranlar da kendileri. Aynı emperyalistler, aynı fitne fesat şebekeleri orayı karıştırıyorlar, örgütleri kuruyorlar, vekalet savaşları yaptırıyorlar, asimetrik savaşlar yaptırıyorlar, kalleşçe saldırtıyorlar. Bütün hepsinin arkasında birbiriyle vuruşturdukları örgütlerin de arkasında aynı küresel şer şebekeleri var. Artık Müslüman uyanmalı. Müslüman büyük fotoğrafı görebilmeli. Dostunu düşmanını tanıyabilmeli. Ve bugün onlara gelen yarın bana da gelecek demeli. Sıra bana da gelecek diyebilmeli. Bakın bir aslanla öküz hikayesi var değil mi, affedersiniz? Aslanlar kafaya koymuşlar. Öküzleri yiyecekler hepsini. Ama akıllı bir aslan demiş ki eğer biz bunları toptan karşımıza alırsak onlar da birleşirlerse zayıfların bir araya gelmesi bile bir kuvvet meydana getirir. Bunları demiş tek tek avlayalım. E nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Hiç yani sıkıntıya girmeyelim, zora düşmeyelim. Kafayı çalıştıralım. Kolaylıkça, masrafsızca yapalım bu işi. Nasıl yapalım? Diyelim ki önce ya arkadaş biz aslında sizi seviyoruz. Siz bizim dostumuzsunuz. Biz sizin müttefikiniz. E, biz size zarar vermek istemiyoruz. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Bu yaldızlı cümlelerle, makyajlarla, maskelerle yanaşalım. Onları kandıralım. Diyelim ki ya şu sarı öküzü verin bize, tamam. O en büyüğünden başlayalım demiş. Diyelim ki ya şu sarı öküzü verin. Siz de rahat edin, biz de rahat edin. Gözümüzü kamaştırıyor bu sarı öküz. Altın gibi duruyor. İçimizi gıcıklıyor. Yani biz aslında size zarar vermek istemiyoruz ama ne yapalım, dayanamıyoruz. E sadece sarı öküzü verin. Onun rengi bizi gıcıklıyor. Bizim içimizdeki bazı hisleri tetikliyor. Yeme hislerini tetikliyor. Bize verin, kurtulun. Siz de rahat edin, biz de rahat edin. Daha da sizden bir şey istemeyeceğiz.
Yapmışlar bunu. Öküzler de tabii aldanmışlar. Aslında öküzlerin yaşlı olanı demiş ki, tecrübeli olanı demiş ki ben yaşlıyım, benim tecrübem çok. Bu bir oyundur. Aslandan öküze dost olmaz. Bunlar bizi tek tek avlayacaklar. Sıra öbürlerine de gelecek. Bir kere taviz verirseniz devamı da gelir, yapmayın. Ancak demişler ki yok canım, öyle şey olur mu? Baksana aslan kardeşler bizim dostumuz. Bize zarar vermezler. Öyle diklenmeye falan hiç gerek yok. Verelim de bir kişiyi verelim, hepimiz selamette olalım. Ve vermişler. Onlar da öküzü afiyetle, sarı öküzü, en büyük öküzü afiyetle götürmüş yemişler. Bir müddet ses yok. İbret verici hikaye diye anlatıyorum tabii ki. Mümin her şeyden ibret almalı. Daha sonra bir müddet geçtikten sonra tekrar aslanlar gelmişler. Ya öküz kardeşler bakın, şey kem küm e biz sizin dostunuz, dostunuzuz. Biz size daha zarar vermek istemiyoruz aslında. Fakat demişler şu kızıl öküzü de bize verseniz. Neden hani istemeyecektiniz? Ya biz istemiyoruz aslında. Bizim şeyimiz değil de içimizde bazı cahiller var. Bazı genç aslanlar var, duramıyor delikanlı. E onlar ille de kızıl öküz diyorlar. E biz de onlara ikna edemiyoruz. Yani masumuz, biz çok iyiyiz bilmem ne. Onlar öyle de biz böyleyiz de yalan. Hep laflar. Şu kızıl öküzü verin de bu gençleri başka türlü susturamıyoruz, zapt edemiyoruz, durduramıyoruz, frenleyemiyoruz. Onlar da yine istişare etmişler öküzler kendi aralarında. Ama o yaşlı olanı yine demiş ki ben tecrübeliyim bak. Sarı öküzden sonra ikinciye geldi sıra. Bu üçüncü tavizi doğuracak. Taviz tavizi doğurur. Yapmayın, etmeyin. Dinlememişler. Yok ya demişler. Selametli olmak için kızıl öküz de verelim. Oyun bitecek yani, tamam. O gençleri durmuyormuş. Bahane. İyi polis, kötü polis rolü oynama derler ya. Kayıkçı kavgası yalandan. Halbuki gençlerde, yaşlılarda aslanların hepsi ittifak içerisindeler. Farklı maskelerle geliyorlar. Onun üzerine vermişler kızıl öküzü. Aslanlar yemiş afiyetle götürmüşler. Tabii epey bir müddet geçmiş, tekrar gelmişler. Ya efendim e, işte bize filan öküzü de verseniz, siyah öküzü de verseniz, ya hani istemeyecektiniz ya. Ya demişler işte şu bahaneyle, bu bahaneyle işte tamam da bu sefer son, inan bu sefer son. Yahu demişler ne yapacağız? Başka çare yok, verelim, onu da vermişler. Sonra kendi aralarında konuşuyorlar. Biz nerede yanlış yaptık?
İşlerinden biri demiş ki bizim yaşlı tecrübeli kardeşimizi, büyüğümüzü dinlemedik. Biz ta başta yanlış yaptık. Sarı öküzü vermekle hata ettik. O bize demişti. Taviz tavizi doğurur, taviz tavizi doğurur, taviz tavizi doğurur. Bunların istekleri bitmez. Bunların isteklerine sınır yok. Hep oyunlarla gelirler. Eyvah demişler ama iş işten geçmiş. Şimdi bizim durumumuz da böyle. Eskiden Türkiye'yi istediği gibi kullanmışlar. İslam alemini istediği gibi kullanmışlar. Son bir iki yüz yıldır. Bir iki asırdır. Eskiden topla tüfekle geldikleri zaman sinelerimizi siper ediyorduk. Hiçbir şey yapamıyorlardı. En modern ordularla geliyorlardı. Biz de en imkansızlıklar içerisindeydik. Anlatmıştık değil mi? Yine de başaramıyorlardı. Bu kez düşündüler. Batı'nın emperyalistleri ileri gelenleri düşündüler. Bunları topla tüfekle yenemeyiz. Öyleyse ne yapacağız? Silahla değil, manevi silahlarla, psikolojik silahlarla gideceğiz. E ne yapacağız? İşlerine fitne salacağız. Bir kere böl parçala yut metodu kullanacağız. Bunlar önce o beslendikleri ruh var ya, İslam ruhu, Kur'an ruhu, kardeşlik ruhu, ondan koparacağız. Bölmüşler, parçalamışlar. İslam alemi dağılmış gitmiş. İslam birliği kalmamış. Her birini de birbirine düşman hale getirmişler. Bana ne canım dedirttirmişler. Halbuki bu kez sıraya koymuşlar. Hepsini tek tek yutuyorlar. Bunların sınır, buna sınır yok. Cemil Meriç diyor ya, taviz vermeyin. Eğer verirseniz, yani siz sevecen görünmeye kalkışırsanız buna hainlik denir. Onlarla birlikte olursanız hainlik etmiş olursunuz. Siz bayrağınızdaki hilali kaldırsanız, yerine haç koysanız, vallahi bunların istekleri yine bitmez, bunlar yine gelecekler. Bir yabancı yetkili ajan, batılı bir ajan canlı yayında diyor ki bizim en büyük derdimiz, bundan iki üç sene önceydi galiba. Ben haberlerde de dinledim. Diyor ki bizim en büyük derdimiz Sünni ve Alevi veya Sünni ve Şii savaşı çıkarmak. Bunları birbirine düşürmek, biz rahat ederiz. Türk-Kürt çatışması çıkaracağız, biz rahat edeceğiz.